Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hocam Rammus aldım bu sefer. Niye Rammus aldım ben de bilmiyorum. Takımdaki ADC CC lazım takıma dedi. Ben de jungle'da baktım böyle CC atan hardcore tanklardan ne var? Rammus var. Oynamayı biliyor muyum? Tabii ki de bilmiyorum ama çok da zor bir şampiyon olacağını sanmıyorum. Bir iki kere yayında oynamıştım. Çok hakim olmadığım bir şampiyon. Takımda Challenger var. Top 3 Lulu, Top 10 Kai'Sa'mız var. Bir tane de Grandmaster'ımız var. Takımda iki tane Master'ız abi. Benim elom çok düşük. Yavaş yavaş elo kasmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu sezon çok geri kaldım ya. Bu sezon hem geriden başladık hem Trabzon'a gittim. 1,5 hafta oynamadım falan. Bayağı bir geri kaldık ligden. Eskisi gibi Challenger Hardcore elo videolar çekemiyoruz. Oturup elo kasmamız gerekiyor artık şu hesaba. Çok düşük elolarda oynamaktan ben de keyif almıyorum. İnanılmaz sıkıcı, rahatsız edici geçiyor oyunlar bu şekilde olduğunda. Şimdi hocam Magma Rammus kostümümüz var. Bu Poro'dan mı çıkmıştı? Bir yerden falan çıkmıştı. Karşıya baktığımızda Yasuo, Pantheon, Twisted Fate, Jinx ve şimdi hemen şöyle totemimizi attık. Videonun başında arkadaşlar bir like, yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelsin diyorsanız da kesinlikle like atabilirsiniz. Abone olduktan sonra da abone olun butonun yanında bir zil butonu var. Videoların bildirimi gelsin abi, takip ediyorum, bildirim almak istiyorum diyorsanız zil butonuna tıklayıp tümü seçeneğini aktif ederseniz tüm bildirimleri alırsınız arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı hızlı ormanımızı keselim. Karşı takım bizi biraz darlayabilir gibi. Beni darlayamazlar da bilmiyorum. Belki midi falan darlayabilirler. İki tane hardcore tank çektik Nautilus'la Rammus. Oyun şu an bana bakıyor. Neden? Çünkü işte Kai'Sa Challenger ama Kai'Sa kendini koruyamazsa hiçbir işe yaramayacak. Yanında Lulu var. Lulu da onu koruyabilir. Karşıda da Soraka var abi support olarak. Benim hero'm çok güzel oldu. Karşıda Pantheon ve Yasuo, Twisted Fate var. Bu adamların üstlerine hayvan gibi koşabilirim. Hiçbir şekilde beni durduramazlar. Yani karşıda beni tutabilecek çok bir hero yok. Jinx var mesela karşıda. Jinx'in de üstüne atlayabilirim. Hemen şöyle bir deneyelim. Adam çok çabuk geri çıktı ya. Erik yedi. Üstteki yengeci oynayalım abi. Var mı buralarda birileri? Oraya da bir deneyebilirim. Ya benim elimde Rammus olunca ben çok orman dönmekten zevk almıyorum. Normalde orman dönen bir insanım ben. Bayağı orman dönmeyi severim. Orman dönerim böyle. Pireyi kasılmak için ama bu şampiyon çok ağır orman kestiği için sarmıyor abi beni. Bu şampiyonla orman kesmek eziyet. O yüzden Q basıp full gank atmak daha rahat geliyor Rammus oynarken. Pantheon gözüktü burada. Alttaki yengeç duruyor o zaman. Pantheon burada gözüktüğüne göre Blue'yu keselim. Base atıyor Pantheon. Alttaki yengece gidecek direkt. Büyük ihtimal buradaki yengeçte totemleri falan vardı. Benim yengeci kestiğimi gördü. Base attı, direkt alttaki yengece gidecek. Şunu alayım, ben de aşağıya koşacağım. Anlarız orada.
Normalde gidip büyük ihtimal red clear attı. Alta dönüp blue'sunu falan kesmesi lazım. Direkt yengeci alıyorsa şu an yukarıda benim yengeci aldığımı, evet yengeci almış direkt. Blue'sunu almamış, gördüğünüz gibi üstünde blue buff yok adamın. Blue'sunu almadan nasıl 5 oldu lan? Almış mıdır? Almış lan Blue'sunu. Almış almış. Nasıl o kadar hızlı orman dönmüş anlamadım. Burayı da aha. Bunun bana geleceği belliydi de. Çektim Yasuo'yu. Kalkan at. Neyse güzel. Full zırhtan gideceğiz. Karşıda Yasuo, Pantheon, Jinx olması dediğim gibi benim için bayağı iyi. Çünkü beni kesemeyecekler abi kolay kolay. Hepsinin üstüne koşacağım hayatsız gibi. Burayı da keselim. Yukarıda bizimkiler base atıyor. Bozdu base'i. Oraya gelebilirim. Ultim var, flash'ım var. Oynar mıyız kanka? Mid'e oynayalım. Çok kararsız kaldım nereye oynayacağım konusunda da. Totem mi var moruk her yerde? Bunlar beni görür görmez niye geri kaçıyorlar böyle? Bir gank atamadım. Rammus var elimde, gank atamıyorum lan. Neyse ormandan devam edelim. Dakika 3.5-0-0 hala. Kill yok oyunda. Bakalım ilk kill'i hangi takım alacak? Öl artık be. Valla. Oyunu okuyamıyorum çünkü kimse gözükmüyor. Twisted yukarı gelecek. Ben de geliyorum yukarı. Geldi. Oynayacağım Jinx'i. Tuttum Jinx'i. Tamam kestim Jinx'i de. Tamam çıktım. Lulu kaç kaç. Lulu kaç. Ah be. Kanka beni kurtaracağım diye öldü biliyor musun? Beni kurtaracağım diye öldü. Blue çıkacak. Akali çok geç kaldı ya. Çaldım onu güzel. Enayi yengeci aldık. Pantheon'da ulti yok. Abi çok yavaş orman dönüyorsun Rammus. Yemin ediyorum var ya. Babaannem daha hızlı keser şu canavarları. Hadi be abi. Heh. Bu ne yavaşlık ya. Hava sıcak zaten, hiç çekilmiyorsun yavaş yavaş var ya. Alamete mi oynayalım Dragon'a mı? Dragon'a. Dragon'a gelmez inşallah Pantheon. Gerçi kapı. Aha. Oğlum Q smite atacak bu. Ah be, Q smite attı ya. Güzel. Pantheon düştü. Ben direkt gidip alameti alacağım. Oyun 2-2.
Pantheon ultiyle buraya gelebilir abi. Yetişir mi? 8 saniyesi var ama. Yasuo yukarıda. Tamam, bura boş şu an. Free'deyiz. Pantheon ultiyle yetişir mi lan? Doğdu şu an. Ultisi var mı acaba? Tamam, aldık biz bunu galiba. Smite'ım yok. Yasuo geliyor. Smite yok. O güzel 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 güzel. Kaç kaç. Twisted de geliyor. Pantheon da geldi buraya. Seni saldım kanka. Saldım seni. Mid'i açacağım. Mid'i düşüreceğim hemen. Onlar senin kulene oynamazlar aşağıda inşallah. Mid düşecek. Düştü. Ready yok. Senin kulene oynuyorlar aşağıda ya. Aha, Soraka burada. Soraka burada. Jinx burada. Ben çaldım onu. Alt kule oynuyorlar. Biz de yukarıya oynayalım. Bak midden bir kule aldık. Aşağıdan bir tane almak istiyorlar. Biz de burada oynayalım. Gel benimle, gel benimle. Aha aha, gel gel gel. Lan yanlış oynadım. Neyse, tut bunu, tut bunu, tut. Tanklayacağım ben. Tanklıyorum. Tanklıyorum kanka. Tanklıyorum kanka. Tanklıyorum. Tanklıyorum. Hala tanklıyorum. Hala tanklıyorum. Tamam, saldım artık. Güzel. Helal. Al kuleyi. Onlar, biz midden bir aldık. Onlar aşağıdan bir aldılar. Biz şimdi buradan da alıyoruz. İki kuleye bir kule takasa girmiş olduk. Bayağı worth. Üstüne bir skill de aldık. Üstüne Akali de kill aldı. Helal lan takım. Normalde Rammus benim gözümde bir cacığa yaramıyor da takım iyiyse işte çalıştırıyorsunuz abi, böyle tanklıyorsunuz falan, tutuyorsunuz. Rammus oynuyorsan kanka takım kesecek adamlar, anladın mı? Yani ben alışmışım hayatım boyu solo queue oynadığım için hani hem kill al hem objektif al hem kule al oynuyorum ben normalde. Oynadığım hero'larda Lee Sin'dir, Kha'Zix'tir, Diana'dır, işte Hecarim'dir vesaire. Böyle takım adam adam öldürünce, takım kill alınca ben de şaşırıyorum ne oluyor diye. O yüzden iyi takıma düşmemiz önemli abi Wild Rift'te. Zaten Wild Rift'in oyun kazanma olayınız bayağı bir şans ya, iyi oyunculuktan daha çok. Bu oyunda ne kadar iyi oynarsan oyna takımına bilmeyen elemanlar gelince hiçbir şey yapamıyorsun. O yüzden takımdaki insanların beyninin olması şart abi Wild Rift oynarken. Bu arada videonun ilerleyen dakikalarında ben yine bir kelime söylerim. Oraya kadar izlerseniz yorumlara yazarsınız. Ben de size kalp atarım. Hem videoyu oraya kadar izlediğinizi, videoyu atlatmadan izlediğinizde görmüş oluruz böylelikle. Yasuo midde. O Yasuo'ya bir çökmedik mi kanka? Full tank kasmış oğlum, bu can barı ne lan? Oo, bu bayağı tank kasmış. Dur bana atsın ultiyi. Kanka ya. Ben alırdım onun ultisini. Ölecek. Öldü, güzel.
Bu beni keser mi lan? Keser mi beni? Ben kestim. Nice. Nice, bayağı iyi. Çok iyi. Az kalsın karizmayı çizdiriyorduk. Böyle, aha. Bozma base'imi lan, güzel. Oğlum az kalsın o Pantheon beni kesiyordu ha. Ben biraz timing yanlış attım ama güzel. Gold'da da Pantheon'un önüne geçmiş oldum. Bayağı iyi. Bu Yasuo aşağıda, Dragon çıkacak. Bekle bir, bekle bir, ping demeyin. Item bitecek benim. Item bitirelim. Geliyorum kanka Dragon'a da Twisted ulti attı. Oğlum çok erken daldınız ya. Çık oradan, çık oradan, çık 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 çık. Bir dur kanka, Dragon daha yeni çıktı. Siz iki kişi fight'a giriyorsunuz, bir bismillah ya. Geliyor, çalmayı deneyecek. Çok güzel smite farkı. Güzel, devam et, devam et. Flashlayacağım. Tuttum birini, gel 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 gel. Mükemmel fight oğlum. Devam et. Baba bana ulti atıyor ba. Kes bunu da. Güzel. Nice lan. Oğlum ne fight attık. Helal lan. Güzel. Güzel. Aç kuleyi. Güzel. Bu oyun burada biter kanka. Oyun üstünlüğünü burada aldık, bana bırak. Güzel. Blue'yu da alalım. Ölmeyin abi. Koyalım base'i. Saldırı hızı azaltmayı falan da aldık abi. Şu an Yasuo'yu da bayağı bir düşürürüz. Mid'de fight var. Bir durun ha kanka, bir durun, bir bismillahla. Oğlum sürekli fight atmayın la. Helal. Bekleyin, geliyorum. Helal. Helal lan. Kai'Sa bitirmiş oyunu ya. Yasuo burada. Yasuo ile bir savaşsak kim döver? Ben döverim. Saldırı hızı azaltmam da var. Bak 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 Yasuo'ya bak.
Baba baba oradan şey canavar çıkartacak ba. Ben kesiyorum ki. <laughs> Oğlum ikimiz de ölmüyoruz. Tut bunu, tut tut. Yasuo'yu tutun. Yasuo. Kaçıyor. Baktı kesemedi beni. Tut onu, tut onu, tut onu, tut onu. Nereye gidiyor lan? Yat aşağı. <laughs> O full tank kazmış enayi ya. Çok keyif aldım. Güzel. Bunu da yakalarız. Bunu da yakalarız. Çekeceğim kendime. Çekeceğim. Çektim. Kes onu, kes onu, kes onu. Güzel. Şöyle bir trollüyorum ama. Aha. Çeker miyim bunu kendime? Dur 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 dur. Çok geriden oynuyorlar ya. Range'leri güzel adamların. Çeker miyim? Çeker miyim? Yok kanka. Çok trolledim. Çok trolledik ya. İyi lan, kuleyi açtınız. Güzel. Oyun bitmez ya. Orayı darlamanın bir anlamı yok şu an. Sal sal. Güzel trolledim ben de. Bir kere öleyim, bir şey olmaz. Aha. <clears throat> Güzel. Yukarıda çok minyon var abi. Yukarıdaki minyonları temizleyelim. Mid'de yine fight diyorsunuz. Abi bir bismillahla bir yerinize durun la. Dur bekle, geliyorum bir daha. Bekle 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 bekle. Geleyim mi? Geliyorum. Kai'Sa'nın etrafında oynamamız lazım. Gel gel, tut bunu. Helal. Güzel. Devam et, devam et. Kim kaldı? Devam devam devam. <clears throat> Pantheon, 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 Pantheon. Güzel. Bu ne yapıyor? Yat aşağı. Dragon çıkacak. Güzel maç döndü lan aslında. Biter mi oyun? Şu Jinx'e tutayım, bitirelim. Aa, flash attı. Tutar mıyım? Ayda. Ah lan. Güzel trolledik de biter mi? Bitmez. Ben trolledim. Yine trolledim. Şu kazandığımız maçlarda trolleme işini ne yapacağız abi? O da sattı. Kazandığımız oyunları istemsiz bir şekilde trollüyorum sürekli ya.
Dragon'u vermesek bari. Maçı kazanıyoruz kazanıyoruz. Çok öndeyiz diye gidip gidip trollüyorum sürekli. Her maç yaparım ben bunu. Ama gereği yok hani. Baksana adamlar midden iki kule aldılar. Geliyorum. Kes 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 da. Kes da kes kanka da kesin la. Oğlum kaçmasınlar ya. Dragon'u da verdik. Aha. Oğlum. Kaybediyoruz fight'ı. Alo. Hadi. Kanka her şeyini attılar bana ama. Toplar mı Kai'Sa orayı? Aha Twisted sarı kart kaçırdı lan. Güzel. Nice, helal lan. Güzel. Of. Allah'tan ADC'miz iyi de. Tutuyor çocuk oyunu. 50 kere bitirdik şimdi. Biz de enayilik yaptık bayağı ama. Bir baron alsak bitiririz aslında. Şurada çok minyon var. Şu minyonları temizleyip bir çivili alayım. Çiviliyi bitirdikten sonra bir tur daha fight atalım kanka. Daha rahat oynarız. Bekleyin be. Çiviliyi bitireyim. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz yoruma topla ilgili bir kelime yazın. Top. Kelimemiz top abi. Buraya kadar izleyen arkadaşlar topla ilgili bir kelime yazsın yorumlara. Ben de buraya kadar izlediğinizi anlayıp yorumunuza kalp atayım derken şurada Yasuo'yu oynarız. Gel buna gel. Satış bu satış. Şu koyduğu kalkan Kai'Sa'yı çok tutuyor. Aha. Kesemedi. Aha güzel, Jinx düştü. Kes bunu da. Oyun biter, sattılar burada. Güzel biter. Şöyle bir flash atıp birini çeksem biter oyun ha. Aha tuttum Soraka'yı. Nice, bitir kanka. Öleceğim lan, bitir lan. Aa minyon kalmadı. Geldi minyon. Bitmiyor lan oyun. Bitiyor mu? Biter, tamam güzel. Güzel maçtı ya. Vallahi. Rammus çok becerdiğim bir şampiyon değil. Çok oynamasını da sevmem bu şampiyonu ama.
Güzel. Güzel abi. Kai'Sa 18 damga artı koruma varmış. 19 damga oldum. Güzel. A verdi.
Gücümü toplamalıyım.
Kai'Sa MVP. Oha, 20 kill almış lan Kai'Sa. 6 maç win streak'im var. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. 68K vurmuş adam. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.